Merhaba, ben Hukuk İşleri Direktörlüğü'nden Kıdemli Hukuk Müşaviri Gökçe Kılıç. Uluslararası danışmanlık veren bir şirkette hukuk bölümünde çalışıyorken daha sonra Türkiye ve Avrupa için önemli olan bir projede yer alma fırsatı oldum TANAP vesilesiyle. Yeni kurulan bir şirketti ve proje aşamasında olan bir şirketti. Açıkçası bu beni çok heyecanlandırmıştı, böyle bir projede başından beri yer almak. Ve baktığımızda son dokuz yıldır böyle güzel bir projede profesyonel hayatıma devam ediyorum. Aslında biraz önce belirttiğim üzere bir danışmanlık firmasında çalışıyorken, birçok şirkete farklı alanlarda danışmanlık veriyorken aslında TANAP bana bir şirkette birçok alanda bunu görmemi ve bu kapsamda çalışmama imkan sağladı. TANAP uluslararası bir proje olduğu için aslında birçok paydaşla etkileşim içerisinde ve bu da sizin işinizi etkiliyor. Yani proje aşamasında da burada çalışan biri olarak gerek çok tecrübeli kişiler, gerekse iş hayatına yeni atılmış kişilerin burada gerçekten alanında uzman olması ve katkı sağlıyor olması sizi de ayrı motive ediyor ve bir çalışan olarak siz daha neler katabilirsiniz? Bunu her gün sorguluyorsunuz ve bu da yaptığınız işe yansıyor. Onun dışında TANAP çalışanına ve insanın insana çok değer veren bir şirket. Bunu gerek ben bunu çalışan olarak da söylüyorum. Onun dışında yaptığımız sosyal ve çevresel yatırımlar, geçtiğimiz bölgelerdeki iletişimler, hani insana da ne kadar değer verdiğimizi, işimizi yaparken herkese önemsediğimizi gö- gösteriyor olmak ve bunu görüyor olmak açıkçası çok önemli. Çalışma hayatımın önemli bir bölümünü TANAP'ta geçirdiğim için gerek yöneticim gerekse çalışma arkadaşlarım sayesinde kendi alanımda kıymetli uzmanlıklar ve tecrübeler edindim ve farklı disiplinlerde açıkçası. Ama TANAP'ta nasıl bir tecrübe edindik diye sorduğumuzda benim için fark yaratan en önemli şey samimi bir ortamın olması ve bu samimiyet aslında. Bu da değerli genel müdürümüz ve yöneticilerimizin bizlere yansıttığı ve sağladığı bir ortam açıkçası. Ve böyle bir ortamda çalışmak da elbette ki işinize yansıyor. TANAP gerçekten çok önemli bir projeydi ve uyması gereken belli zamanlar vardı, zaman çizelgeleri vardı ve projenin bu stresli döneminde bu programlara uymak gerçekten çok zor ve sonuçta ekip içerisinde bunu sağlamak Ve birimlerin bir arada işbirliğiyle bunu yürütmesi oldukça güç. Ama bu samimi ortamın yaratılması sayesinde farklı disiplinler birbirlerini gözeterek, sonuca odaklanarak, işe odaklanarak bir katkı sağladığından dolayı bu bizim işimize de yansıdı. TANAP, SOCAR, BOTAŞ, B P gibi farklı kültürlerin bir araya geldiği bir ortaklık yapısına sahip ve gerçekten inanılmaz bir ahenk sağlanmış durumda. Bu gerek ortaklarımız, gerek yöneticilerimiz, gerek de çalışma arkadaşlarımızın özverisiyle olduğunu düşünüyorum ve bizim bunu yakalamamız, gerek bu ahenki, gerek bu samimiyeti yakalamamız burada edindiğim en büyük tecrübeler ve farkı aslında gösteriyor. O yüzden de bu projede yer almak ve TANAP'ın bir parçası olmak elbette çok kıymetli.